Burada ben siyasi hedefler bağlamında Rusya ile yürütülen müzakerelerde net bir ortak stratejik vizyonda anlaşılmamış olmasını en önemli zaaf olarak görüyorum.
O mutabakat.
Soçi mutabakatı, Astana mutabakatı ondan önce defaatlerce ulaşabildiğim arkadaşlara, Sayın Cumhurbaşkanı'na da iki bin on sekiz Mart'ında yaptığımız son uzun görüşmede ifade etmeye çalıştım. Türkiye küresel güçler arasında bir tercih yaparak diğerlerini ihmal ederek dış politika yapma lüksüne sahip olan bir ülke değil. Küresel güçler bugün belli P beş ülkeleri.
Evet.
Baktığınızda da bu P beş ülkelerin neresidir? Bir Amerika Birleşik Devletleri ve NATO, bir Avrupa Birliği üyesi olan o zaman İngiltere ve Fransa, şimdi İngiltere ayrıldı ama Fransa, Almanya gibi ülkeler, Avrupa ülkeleri, bir de Rusya ve Çin gibi ülkeler. Şimdi bunların arasında siz üçüyle birlikte kötü olmayı kaldıramazsınız. İkisiyle birlikte kötü olup biriyle birlikte olmanın ise riskleri çok yüksektir. Ancak o tek başına kaldığınız aktörün ile eşitler arası ilişki gibi ilişki yürütebilecek kudretteyseniz yürüyebilir. Ama biz maalesef askeri olarak da diplomatik olarak o kudrette değiliz. Bunu görmemiz lazım. Bu üç tarafın ikisiyle iyi, biriyle kötüyseniz durumu idare edersiniz. Hı. En iyisi ise bu üç kanatla da aynı anda diplomasi yapabilmektir. Biz iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üçe kadar giden o dönemlerde bu üç tarafla da son derece iyi, iyi ve manevra kabiliyeti olan ilişkiler yürüttüğümüz için dış politikamız bütün alanlara yayıldı. Ben açık söyleyeyim ve bunu kamuoyuna paylaştığım için de bir beis görmüyorum. Eğer siz Trump'tan çok tahkir edici bir mektup almış ve hemen ertesi gün sizinle eşit düzeyde olmayan Amerikan Başkan Yardımcısıyla eşitler gibi bir masada oturup konuşmuşsanız oturuş düzeni itibariyle ve sonra da Amerika'ya o mektubu iade etmeden ve tepkinizi ortadan koymadan gitmişseniz müzakere gücünüz zayıflar.
Evet.
Aynı şekilde otuz dört askerimiz şehit edilmişken ve bu asker şehitlerimize yapılan saldırının Rusya'nın doğrudan dolaylı mutabakatı, onayı veya göz yumması olmadan yapılamayacağı bilinirken bu tablo içinde müzakereleri Moskova'da yürütmek müzakerelere baştan geride başlamak demektir. Eğer böyle bir durum varsa müzakereler Ankara'da yapılmalı ve Sayın Putin Ankara'ya gelerek ne olup bittiği konusunda bizim tarafı aydınlatmalıydı. Ya da teknik düzeyde müzakereler yürütülmeli, buraya gelirdi. Ama bir devlet başkanı kendi vatan askerlerinin şehit edilmesi üzerinden daha ortada bir bütünüyle tabloyu açıklayıcı bir şey ortaya konmadan bu saldırının muhtemel aktörleri veya en azından göz yummuş taraflarından birinin yanında eşit müzakere kapasitenizi yitirirsiniz.
Evet.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima diyecek.